1703 yılı Osmanlı tarihinde bir dönüm noktası oldu. Edirne Vakası Osmanlı tahtını sarsan büyük bir isyan olarak tarihe geçti. Sultan II. Mustafa, Karlofça Antlaşması'ndan sonra devlet işlerini İstanbul'dan yönetmek yerine Edirne'ye çekilerek yürütmeye başladı. Ancak bu durum Osmanlı başkentinde büyük bir huzursuzluk yarattı. Devletin merkezi olan İstanbul'dan uzaklaşılması, rüşvet, yolsuzluk ve idari bozulmaların artmasına sebep oldu. Saray bürokrasisi, ulema ve özellikle Yeniçeriler arasında hoşnutsuzluk büyüdü. İstanbul'da askerin maaşlarının düzensiz ödenmesi, ekonomik sıkıntılar ve bazı devlet adamlarının keyfi yönetimi bardağı taşıran son damla oldu. Şeyhülislam Feyzullah Efendi'nin devlet yönetiminde aşırı yetki sahibi olması ve yandaşlarını önemli mevkilere getirmesi, isyanın başlıca nedenlerinden biri olarak görülüyordu. Halk, ulema ve asker birleşerek büyük bir isyan başlattı ve ayaklanmacılar Edirne'ye doğru yürüyüşe geçti. İsyancılar, II. de Mustafa'nın tahtta kalamayacağını açıkça ilan etti ve Sultan II. Mustafa tahttan indirildi. Yerine isyanın desteklediği kardeşi 3. Ahmet tahta çıkarıldı. Edirne Vakası, Osmanlı'da taht değişiminin halk ve asker eliyle gerçekleştiği nadir olaylardan biri olarak kayıtlara geçti. Aynı zamanda Osmanlı padişahlarının İstanbul dışına çıkarak devleti yönetmeye çalışmasının doğurduğu tehlikeleri gözler önüne serdi. Bu olaydan sonra Osmanlı padişahları İstanbul'da daha sıkı bir denetim ve merkeziyetçi yönetim anlayışını benimsedi.